Hastane duvarlarının ardında yalnızca hastalık ve tedavi hikayeleri anlatılmaz, buralarda tüyleri diken diken eden sırlar da gizlidir. Bu videoda koridorlarda ve yoğun bakım odalarında saklanan gizli bir dünyaya dair belgelenmiş görüntüler ve gerçek olayları sizlerle paylaşıyoruz. Kendi kendine hareket eden gölgeler, kayan sandalyeler ve belki de hiç ayrılmamış ruhlar. Sonuna kadar izleyin. Bazı görüntüler hastanelere her ziyaretinizi tekrar düşünmenize sebep olabilir. Bir gece nöbetinde güvenlik görevlisi kadın koridorda bir ses duydu. Kontrol etmeye gittiğinde bir tekerlekli sandalyenin kendi kendine hareket ettiğini gördü. Güvenlik kamerası sandalyenin yavaşça, sonra da kararlı şekilde kaydığını kaydetti. Ne bir rüzgar vardı ne de dış bir etken. Görevli daha önce de sandalyenin hareket ettiğini gördüğünü söylemişti. Ama bu ilk kez kayda alınmıştı. Kimileri bunun optik bir yanılsama olduğunu düşündü. Ama bazıları hastanenin cinli olduğunu savundu. Honduras'taki bir hastanede hayalet bir çocuğa dair söylentiler korkuya neden oldu. Geceleri koridorlarda dolaşan, kim olduğu bilinmeyen bir çocuk görmüş hastalar. Sabah olduğunda ise bazı hastaların solunum cihazlarının yerinden çıkarıldığı fark edildi. İlk başta çalışanlar bunun bir hayal olduğunu sandı. Ancak bir hastanın kamerası tüyler ürpertici bir anı yakaladı. Küçük bir el battaniyeyi çekip sonra bırakıyor. Yatak altında kimse yoktu, etrafta da iz bulunamadı. Hastane ekipleri duruma müdahale etti ama hiçbir anormallik bulamadı. Bu da çocuğun kimliğiyle ilgili gizemi daha da derinleştirdi. Bazıları onun orayı hiç terk etmemiş bir ruh olduğuna inanıyor. Karanlık bir koridorda bir güvenlik görevlisi çocuk oyunlarına benzer tuhaf sesler duydu. Kayda başladı. Bir masa arkasına saklanan bir gölge, ardından zıt yönden gelen başka bir gölge ortaya çıktı. Hareketler hızlıydı ve insan hareketine benzemiyordu. Bazıları bunun saklambaç oynayan çocuk ruhları olduğuna inanıyor. Onların artık hayatta olmadıklarının farkında bile olmayan bu video şu soruyu sorduruyor. Oynuyorlar mıydı yoksa izliyorlar mıydı? Görünüşe göre bu hastane sadece hastalara değil, hayatın ötesindekilere de ev sahipliği yapıyor. Bir haber sitesinde paylaşılan bir olayda ölen bir hastanın cesedi kendi kendine hareket etti. Tıbbi ekip şoktaydı. Teopesacco Hastanesi'nde bir görevli koridorda kendi kendine hareket eden bir sedye gördü. Sedyenin yönü aniden değişti. Sanki görünmez bir güç çekiyordu. Bazıları bunu zeminin eğimine bağlamaya çalıştı ama o ani dönüş bu ihtimali dışladı. Sadece fizik miydi yoksa sessizce varlığını hissettiren bilinmeyen bir enerji mi?
Hindistan'da terk edilmiş bir hastaneye giren bir maceracı her şeyin sıradan olduğunu düşünüyordu. Ta ki kamerası sedye üzerinde yatan bir adamı çekene kadar. Ama birkaç saniye sonra adam tamamen ortadan kayboldu. En ilginç olanı ise adamın doğrudan kameraya bakmasıydı. Binada ondan başka kimse yoktu. Bu son anlarını tekrar yaşayan bir ruh muydu yoksa sadece bir görsel yanılgı mıydı? Ama esas soru şu: nereye kayboldu? Yeni bir hastanenin tanıtım videosu çekilirken konuşmacının arkasında gizemli bir gölge belirdi. Duvarda net bir yansıma bıraktı. Oysa koridorda kimse yoktu. Bu neydi? Görünmeyen bir varlık mı yoksa sessizce izleyen bir ruh mu? Belki de bu anlatılmamış bir hikayenin sadece başlangıcıydı. Yaşlı bir kadın ölüm döşeğindeydi. Torunu onun küçük, pembe elbiseli bir kızla konuştuğunu gördü. Kadın odada yalnızdı ama kızın tarifini net şekilde yaptı. Saatler sonra yan odada aynı tarife uyan bir kız çocuğu hayatını kaybetti. O kız, e, yaşlı kadını almaya gelen bir ruh muydu? Kadın da birkaç gün sonra hayatını kaybetti. Geriye ise sadece pembe kızın gizemi kaldı. Bir hasta yakını kısa bir hastane ziyareti sırasında tuvalete uğradı. Orada derinlerden gelen garip bir çığlık duydu. Telefonuyla çekim yaptı ama başlangıçta bir şey görmedi. Videoda hastane kıyafeti giymiş, süzülen gizemli bir varlık belirdi. Tüm hastaların yerinde olduğuna dair teyit alındı. Peki bu kimdi? Bazıları hala dolaşan bir hasta ruhu olduğunu söylüyor. Ziyaretçi ise bir daha asla dönmeyeceğine yemin etti. Bir Meksika hastanesinde güvenlik kamerası inanılmaz bir sahne kaydetti. Sadece gövdesi olan bir insan yerden çıkar gibi oldu. Bacakları yoktu, hareketi insana özgü değildi. Varlık adeta varlıkla yokluk arasında titreşiyordu. Bu hala açıklanamayan video sadece korku bırakıyor. Guy Brezzi isimli bir güvenlik görevlisi karanlık bir gölgenin ona doğru yaklaştığını ve aniden yok olduğunu kayda aldı. Tepkisi çok gerçekçiydi. Titreyen sesiyle onu net şekilde gördüm, dedi. Kamera görüntüleri bu varlığın gerçekten orada olduğunu doğruladı. Saldırgan değildi ama hastaneyi tanıyor gibiydi. Belki de oranın eski bir sakiniydi. Gabe buna inanıyor. Peki ya sen? Bir görevliye gece vakti terk edilmiş bir bölümde denetim yapması söylendi. İlk andan itibaren bir şeylerin tuhaf olduğunu hissetti. Tur sırasında insan olmayan kahverengimsi sisli bir figürle göz göze geldi. Sonra o şekil ortadan kayboldu. Işık yansıması ya da teknik bir hata olabilir miydi? Belki. Ama o bölüm boş görünse de hiç yalnız değildi.
Terk edilmiş bir bölümde hemşirelerin samimi bir sohbeti sırasında kaydedilen videoda arkalarında küçük bir varlık belirdi. Ardından koyu bir gölge onlara doğru hızla fırladı. Çekim çığlıklarla kesildi. O varlık onları mı izliyordu yoksa artık saklanmak istemedi mi? Başka bir terk edilmiş hastane koridorunda bir görevli küçük bir kızın adını seslendiğini duydu. Sesin peşinden gitti. Kamera açıldı. Beyazlar giymiş bir kız gölgesi belirdi, sonra kayboldu. Aynı anda bir başka karanlık varlık duvardan geçerek kameraya yakalandı. Bu bir iletişim çabası mıydı yoksa orada sıkışıp kalmış ruhların yankısı mı? Bir Meksika hastanesinde gece vakti güvenlik odasında oturan çalışan bir anda koridorda beliren garip birini gördü. Kameralara bakıldığında o kişiye dair hiçbir kayıt yoktu. Yorgunluk hayali miydi? Kamera arızası mı? Yoksa başka bir boyuttan gelen bir ziyaretçi mi? Sorulardan biri hala yanıtlanmadı. O kimdi ve geride neden hiçbir iz bırakmadı? Bir hastane odasında kaydedilen video tüyler ürperticiydi. Küçük bir çocuk sessizce duruyordu. Kimse fark etmemişti. Ardından biri gelip çocuğun içinden geçti. Gerçekte orada çocuk yoktu. Bazıları bu görüntüyü ölümün habercisi olarak yorumladı. Zira aynı gece o odadaki hasta hayatını kaybetti. Peki bu çocuk ruh dost canlısı mıydı? Yoksa karanlıktan gelen başka bir şey mi? Bir güvenlik kamerası cam kapının arkasında beliren ve kaybolan şeffaf bir ışık huzmesini kayda aldı. Görevli kontrol etmeye gittiğinde o ışık ona doğru hızla yaklaşıp havada kayboldu. Bu olay teknik olarak açıklanamıyordu. Sanki hastane kapanmadan önce sırlarını ifşa etmek istiyordu. Terk edilmiş bir hastaneye giren iki kaşif koridorda hareketsiz duran silüetler gördü. Onlar karanlıkta kayboldu. An o kadar korkutucuydu ki hemen çıkmaya karar verdiler. Bazı yerler yabancıları istemez.